Evet sayın seyirciler, devre arasında teknoloji diyeceğiz. Dünyanın en büyük ikinci güvenlik, internet güvenlik şirketinin sahibi. Kendisi Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyor. Aslında kısa bir süreliğine Türkiye'ye geldi ama kendisi bir Türk. Bugün Melih Abdulhayoğlu'nu ağırlıyoruz. Comodo'nun kurucusu. Hoş geldiniz Melih Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi aslında Hataylısınız. İlk orta lise Hatay'da okudunuz.
Evet. Öyle.
Daha sonra İngiltere'ye gittiniz.
Evet.
Elektronik mühendisliği değil mi?
Elektronik. Aha.
Okudunuz ve sonra Amerika dönemi başladı. Bugün öyle bir noktadasınız ki IBM, Apple, Xerox değil mi?
Evet.
Fortune 500 şirketleri sizin ürünlerinizi kullanıyor.
Evet.
Obama seçim kampanyasını yürüttü, web sitesini siz korudunuz.
Biz koyduk, evet.
Şimdi nasıl oldu diye soracağım, bu kadar büyüme. Biraz o sırrı, o hikayeyi bize anlatır mısınız?
Tabii. Ben ilk elektronik devremi 9 yaşında yapmıştım.
Evet.
Ondan sonra İngiltere'ye gidip İngiltere'de okudum. İngiliz hükümeti bana yaptığım icatlar için para vermişti. Ve öyle başladı her şey. İngiltere'de güvenlik alanına şirketi açtım. Güvenlik nedense çok sevdiğim bir olay. Ve güvenlik üzerine İngiltere'de şirketi açtım.
Evet.
Ve oradan büyüdük. Şimdi yaklaşık 1000-1100 kişilik
Bir kişiye sahipsiniz, bir şirketiniz var.
bir şirket var. Ha?
1100 kişi istihdam ediyorsunuz.
Evet.
Bakıyorum şimdi İtalya'da, İngiltere'de, Japonya'da, Hindistan'da, Romanya'da, İsrail'de, galiba Çin'de de ofisleriniz var.
Ukrayna'da, Çin'de. Evet.
Rakipleriniz de var bugün tabii dünyada. İsmini zikretmeyeceğim ama şimdi bunlar örneğin kişilere paralı veriyorlar, bunu satıyorlar.
Evet.
Siz şirketlere belli bir ücret karşılığında veriyorsunuz ama kişilere bedava.
Bir şirket. Halka biz bedava veriyoruz.
Burada programımızın ismi, özür diliyorum söylüyorum, aslında Firewall. Yani herkesin çok yakından tanıdığı bir şey.
Evet.
Yine Harvard Üniversitesi de kullanıyormuş sizin ürünlerinizi.
Evet.
Ve bugüne kadar 25 milyon PC'ye yüklenmiş.
Evet. Bizim ürünler, halka biz bedava veriyoruz çünkü herkes 50-70 dolarlık bir ürünü alamayabilir.
Hı hı.
Alamadıkları için güvenlik olmuyorlar. Ve güvenlik bir lüks değildir. Lüks olmaması lazım.
Evet.
Güvenlik bir haktır. Ve bu hakkı veriyoruz biz halka. Biz şirketlerde paramızı yapıyoruz zaten. Önemli değil o.
Kimi zaman bütün dünyada devlet kurumlarının sitelerinin dahi hacklendiğini görebiliyoruz. Kolay mı?
Özellikle Türkiye'de.
Evet.
Maalesef kolay.
Nasıl oluyor? Şimdi tabii bu biraz bilimsel bir dil olur belki anlatırsanız ama yani bir eksiklik var mı burada korunma tarafında?
Değişik değişik yöntemleri vardır. Bir bilinen yöntem DDoS'tur. DDoS, DDoS. Ne yapıyorsun? Düşünün ki bir restoranınız var ve 1000 kişi gidip restoranın önünde durdu.
Hı hı.
Hiç kimse gidip o restorana yemek yiyemez o zaman.
Evet.
Aynı şeyi yapıyorlar. Hackerların diyelim ki 20-30 bin tane kompütürü var. 20-30 bin kompütürle bir siteye gidiyorlar. Ve o siteyi çökertiyorlar gittikleri için.
Wow.
Öyle sistemler yapıyorlar. Çökertmek bir ayrı ve gidip de girişine ayrı.
Girişini engellemek. Ayrı.
Öyle sistemler yapıyorlar.
Peki Facebook vesaire, şimdi o tip sosyal ortamlarda bizim paylaştığımız bilgilerimiz, işte fotoğraflarımız hep dediler ki tehlikedesiniz, bir şey yüklemeyin aslında. Bu konuda bu firmaların da sorumluluğu var mı?
Facebook'u eğer bakarsanız yüklediğiniz her şey Facebook'un malı gibidir. Maalesef yüklediğiniz zaman güvenliği yok. Bazı durumlar var mesela. Bir insan öldüğü zaman yaptıklarınız şey kime aittir?
Evet.
Kim nedir ve kim hangi dijital contentinize kim sahip, bunu bilen yok maalesef şu an Facebook'ta.
Aha, İçeriğinize.
Ama güvenlik açısından Twitter'dan tutun Facebook'a kadar maalesef güvenliği tam yerinde değil.
Aha. Peki şimdi siz zannediyorum Türkiye'de bizim yanımıza kadar neredeyse geldiniz, Romanya'ya kadar geldiniz ofis konusunda, ama bir Türk olarak Türkiye'de ofisiniz yok.
Geldik, evet.
Belki bu soruyla karşılaşmışsınızdır.
Evet.
Türkiye pazarını incelediniz mi? Henüz yani size göre yeterince büyük değil mi? Ardından Türkiye'yi konuşmaya devam edeceğiz.
Biz aslında ofis açtık Türkiye'de. Birkaç ay önce ofis açtık. Çok güzel mühendislerimiz var şu an. Ve bazı üniversitelerle konuşuyoruz ki güzel yetenek yanımıza alıp Türkiye'de Ar-Ge yapmak için.
Hı hı.
Türkiye'de güzel bir şekilde Ar-Ge sistemi yaratmak istiyoruz. Teknolojik transferi yok. Üniversiteden endüstriye teknoloji transferi yok.
Bu önemli.
Onu yapmaya çalışıyoruz Türkiye'de.
Şimdi Türkiye'de bahsettiğiniz örneğin şimdi teknoparklar kuruluyor. Amerika'da işte Silikon Vadisi benzeri bir oluşuma gidilmeye çalışıyor.
Var.
İşte Gebze tarafında Türkiye'de.
Evet.
Yine bakıyorsunuz devlet ilköğretim öğrencilerine tablet bilgisayarlar dağıtıyor. Biraz daha Türkiye'yi teknolojiyle haşır neşir yapmaya çalışıyorlar bu politikalarla, ama yazılım tarafına bakalım birazcık. Yazılım şirketleri de büyük düşünmek istiyor. Ben bölgeye de ihracat yapmak istiyorum diyor.
Evet.
Peki Türkiye'deki sektörü karşılaştırdığınız zaman ne durumda?
Maalesef şu an dünya çapında bilinen Türk yazılımcı şirketi yok. Microsoft var, Google var, başka şirketler var.
Neden?
Türkiye'de ekosistemimiz yok. Yaratma ekosistemimiz yok. Nasıl anlatayım? Üniversitemiz var, devletimiz var, endüstrimiz var. Hiçbir şekilde bunlar bağlantılı değiller. Üniversite kendi başına şey yapıyor, endüstri yapıyor ve devlet kendi başına bir şey yapıyor. Kesinlikle bu üçünü birlikte bağlamak lazım. Ben mesela İngiltere'de okuduğum zaman, üniversitede okuduğum zaman bana hükümet 5000 pound ben çocukken, üniversite okurken 5000 pound icadım için para verdi bana. Ki üniversite devletle birlikte çalışarak endüstriye yeni ürünler verebiliyordu.
Evet.
Bu sistemi kurmaya çalışıyorum Türkiye'de.
Harika. Kimle çalışacaksınız? İsim verebiliyor musunuz şimdiden?
ODTÜ'yle çalışmaya başladık.
ODTÜ, evet.
Evet, başlangıç öyle. Diğer üniversitelerde çalışmak istiyoruz. Önemli bir olay. Üniversitelerle endüstrinin birlikte çalışması çok önemli.
Hı hı.
Güzel bir sistem yaratıp belki yanımıza aldığımız genç yetenekleri Amerika'da kendi headquarter'ımıza götürüp orada eğitip tekrar getirmek açısından.
Harika. Harika.
Türkiye'de bir innovation, bir icat, bir inovasyon yapmak lazım.
İnovasyon. Evet.
Maalesef Türkiye'de patentlerimiz yok. Eğer bakarsanız Amerika'ya, Japonya'ya, İngiltere'ye hepsi patent, hepsi patent. Türkiye'de patentimiz yok.
Burada patent sistemi yavaş mı işliyor?
İcat etmiyoruz. Biz her zaman ya Japonlar yapar, ya Amerikalılar yapar diyoruz. <laughs> Bunu değiştirmek istiyorum Türkiye'de.
Evet. Bu aslında mentalite başladı Türkiye'de. Sizin ODTÜ'yle yapacağınız çalışmanın sonuçlarını da merakla bekliyorum. Neler çıkacak ama Türk gençleri için önemli bir fırsat sizin şirketinizde çalışabilmeleri, deneyim elde edebilmeleri. Şimdi biz internet deyince artık sadece bilgisayarı anlamıyoruz. Biliyorsunuz artık herkes cebinden, cep telefonundan giriyor.
Evet.
Dolayısıyla tehlike aslında büyüyor.
Hı.
İşte akıllı evler var, smart homes denilen, işte uzaktan kumandayla her şey kontrol ediliyor.
Yeah.
Peki o zaman ileride karşımıza çıkacak yeni bir virüs tipi her şeyimizi etkileyebilir mi?
Şimdi şöyle bir şey. İnternet, biz bağımlılık yaratıyoruz internete.
Biz öyle <laughs> istiyoruz.
Biz bir insanoğlu olarak biz çok sosyalız. Her şeyi bağlamak isteriz. Birlikte yaşamak isteriz. Şimdi internet bütün yaşamımıza giriyor. Bu demektir ki internet bizim çok bir şey noktamız oluyor, bizim bir bağımlılık noktamız oluyor.
Bağımlılık mı?
Ve bunu korumak çok önemlidir.
Hı hı.
Ne kadar bağımlılığımızı arttırırsak o kadar çok güvenlik koymamız lazım. Hani nasıl eğer bir kasa varsa paranıza göre kasanızın büyük olması lazım. Aynı şekilde bunu yapmamız lazım internette. Dediğiniz gibi smartphone'lar, tabletler, smart akıllı evler olduğu sürece güvenlilik çok önemli olacak.
Evet. Peki siz Comodo olarak bundan sonra nelere yatırım yapacaksınız? Yeni ürünlerinizden de biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii. Şu an smartphone, akıllı fonlarda çok büyük açık var güvenlik açısından. Onlar üzerine çok büyük yatırım yaptık ve Türkiye'de çok bilinen şirketlerle anlaşma yaptık ve bunları Türk halkına sunduk.
Evet.
Smart phone, akıllı fonlar üzerinde bir yatırım yapıyoruz ve bunu daha da büyütüyoruz. Daha değişik ürünler yapıyoruz.
Yani siz kendi telefonunuzu çıkaracaksınız.
Ay, güvenliğini yaptık.
Güvenliği için.
Evet. Türkiye'deki telefon şirketleriyle anlaştık.
Hı hı.
Güvenliğini biz sağlıyoruz.
Harika. 2008'de Ernst Young tarafından New Jersey'nin yılın girişimcisi seçilmişsiniz.
Evet.
Siz Los Angeles tarafına gitmediniz. Doğu tarafında kaldınız.
Nasıl? Evet.
Bunun belli bir sebebi var mı? Oradaki rekabet mi çok fazla ya da nedir ve sebep?
Bütün finance, bütün finansiyel şirketleri hepsi New York'ta.
Hmm.
Şeyde olanlar, Los Angeles'ta olanlar hepsi teknoloji şirketleri.
Evet.
Teknolojiye ihtiyacımız yok. Bizim kendi teknolojimiz var. Ve orada bütün bankalardan tutun her şeye kadar. New York bir finans merkezidir.
Merkezi, evet. Peki şimdi Türkiye'de küçük firmalara diyorlar ki siz konsolide olun, birleşin. Birleştikçe güçlü olursunuz diyorlar. Şimdi sizin tabii firmanızın değeri artık 5 milyar dolar civarında ölçülüyor. Yanılıyorsam düzeltin. Avrupa krizi size fırsatlar sundu mu? Pek çok ülkede ofisiniz var. Siz satın almayı düşünüyor musunuz ya da sizin şirketinize de satın alım teklifi geldi mi?
Bizim şirkete almak isteyen çok, evet. Ve biz aynı zamanda şirketler alıyoruz.
Hı hı.
Geçen yıl bir şirket aldık, DNS.com diye bir şirket aldık mesela.
Hı hı.
Fırsat geldikçe alıyoruz ama biz genelde organik olarak büyüyoruz. Çok büyük bir büyüme fazındayız şu an.
Evet.
Onun için
Türk şirket düşünüyor musunuz mesela?
muhakkak, onun için buradayım ya, buradayım ve Eylül'de de tekrar geleceğim Türkiye'ye bu olanakları görmek için.
Olabilir. Fırsat olursa. Hı hı. Eylül'de yine burada siz Türk şirketlerini araştıracaksınız belki de.
Tabii burada görüşmeye geliyorum.
Harika.
Görüşmelerimiz olacak ve burada bir yatırım yapıp Türkiye'yi tohum atmak istiyorum Türkiye'ye ki bir patentimiz, icadımız olsun diye Türkiye'de.
Hı hı. Son olarak tabii biraz politikayla bitireyim. Obama'nın seçim kampanyasını geçmişte yürütmüştünüz. Bu sene de seçimler var Amerika'da.
Hı hı.
İşte Cumhuriyetçi taraftan Mitt Romney konuşuluyor.
Hı hı.
Çok fazla Romney'nin ismi artık ön planda ama biraz bazen dalga da geçiliyor. Bilmiyorum, Amerikan basını daha liberal bu konuda başkan adaylarını eleştirmekte. Bu sefer herhangi bir seçim kampanyasına destek verecek misiniz güvenlik konusunda?
Şu an vermiyoruz. İkisine de vermiyoruz şu an. Ne Obama'ya ne Romney'e. İkisine şimdilik destek vermiyoruz.
Beklentiniz ne? Amerika'daki önemli bir girişimci olarak.
Obama gözüküyor şimdilik.
Hı hı, Obama ileride gözüküyor.
İleride gözüküyor şimdilik Romney'e nazaran.
Evet. İşsizlik çok konuşuluyor. Amerika'da işte evler, mortgage konusu daha fazla kriz derinleşecek deniyor. O konuda bir sorun var mı gerçekten Amerika'da?
Şimdilik daha biz o şey atlattık gibi geliyor bize. Amerika'da Avrupa'da belki olabilir o problem. Belki Avrupa'daki olan problem Amerika'yı etkileyebilir ama Amerika'da biz o problemi atlattık gibi görüyoruz şimdilik.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz Melih Abdulhayoğlu.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olunuz efendim. Konuk olduğunuz için.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet, kısa bir aramız var. Devam edeceğiz.